Vaziyeti iyi değildir beyim. Yarası olanların çoğu şehit oldu. Osman.
Hepsi,
Osman sen iyi misin? Ha?
hepsi cezasını çekecek.
Babam yara aldı.
Yaramı aldı. Osman! Oturdun. Oturdun. Osman. Osman. Allah'ım, Allah'ım sen koru.
Alaaddin.
Osman. Allah'ım sen koru.
Baba.
Hoş geldin baba. Baba. Baba iyi misin? Baba.
Fatma. Fatma merak etme. Haydi, haydi kaldırın çabuk haydi.
Haydi, haydi. Allah!
Haydi yatıralım. Yavaş Osman'ım. Osman. Gelin, anam gelin yavaş.
Melek kızım. Açasın gözünü güzel Goncam.
Ya uyanmazsa Yakup Bey? Şuncacık yaraya ben kızımı teslim etmem.
Benim kızım güçlüdür. İyi olacak. Cümle yurttan şifacıları getirtirim.
Yok. Alaaddin Bey hepsiyle konuştu. Bu nasıl bir zehirse daha önce hiç kimse görmemiş.
Bunun bedelini ödeteceğim. Evladıma dokunanın ciğerini sökeceğim.
Gonca.
Ya Şafi, ya Şafi. Ya Şafi, ya Şafi. Ya Şafi. Zehir iyice yayılır. Allah'ım sen onu bize bağışla. Ne olursa onu koru Allah'ım.
Ya Şafi. Bismillahirrahmanirrahim. Baba gözünü aç baba. Ana. Ana bir şey desin.
Şş. Kızım bana bak. Babana hiçbir şey olmayacak. Senin baban çok güçlüdür. Haydi toparlanasın. Ona hiçbir şey olmayacak.
Haydi kardeş. Nerede kaldın haydi?
Ateşi yükselir. Kısmet. Tez sirkeli su. Buz koyalım haydi.
Tamam. Sakin ol kızım. Ya Şafi, ya Şafi. Ya Şafi.
Ülgen! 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 Hatırladığım otu bulduk. Alaeddin Bey de bilirmiş. Evladımız kurtulacak.
Çok sürer mi Altın Bey?
Yok. Kaynayan da alacağız. Bismillahirrahmanirrahim.
Alaaddin, oğlum buldun mu?
Bulduk ana. Bulduk çok şükür. Cerkutay Bey. Ana? Ana senin neyin var böyle? Yoksa... Yoksa Gonca Hatun...
Bacım mı? Bala hatun.
Gonca değil. Gonca aynı ama...
He?
Baban Osman Bey de zehirlendi.
Babam mı? Beyim. Sen ne dersin ana?
Gidesin sen. Ne edeceğiz bize söyle.
Kısmet Hatun. Kalan otları ezip kaynatasın. İyice damıttıktan sonra herkese ılık ılık içiresiniz.
Buyruk senindir şehzadem.
Haydi.
Haydi haydi haydi.
Ahali şifa bulundu, bulundu. Bulduk Boran Bey, şifayı bulduk.
Allah'ım ne olur sen onu bize bağışla.
Benim babam güçlüdür. Allah'ın izniyle iyileşecek.
İyileşecek elbet. İyileşecek.
Babam!
Alaaddin.
Abi.
Kardeş, buldun mu şifayı?
Buldum abi, buldum.
Oh çok şükür Rabbime.
Abi şimdi geldin ya, iyileştireceksin ha babamı.
Kurtulacak bacım, kurtulacak inşallah.
Alaaddin'im haydi.
Babam? İyi olacak. İyi olacak inşallah. İyi olacak.
Alaaddin Bey, ılındı.
Haydi.
Abi.
Haydi.
Haydi. Abi doğruldu. Aynen. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şafi, ya Şafi, ya Şafi.
Şifa olsun inşallah.
İnşallah.
Haydi yavaş. Haydi yavaş. Evlat, işe yarayacak ha?
İyi olacak inşallah.
Olacak.
İnşallah.
İyi olacak.
İyi olacak Allah'ın izniyle. Haydi bey. Yettim bacım, yettim.
Aslan oğlum. Şükürler olsun.
Goncam, Goncam.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şafi, ya Şafi.
İç kızım.
Ya Şafi, ya Şafi. Ya Şafi. Cerkutay kafasını sık.
Hadi oğlum.
Hadi yine.